Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Takipçim attı arkadaşlar bu modeli ama Oya Hazinem sayfasının tasarımı arkadaşlar gerçekten çok güzel. Tunus işi bir model. Beğeneceğiniz bir tarzda, farklı bir tarzda bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle krem rengi kırık griye benziyor arkadaşlar. Kırık tonunda bir renk. Açıkçası krem rengi diyorum ben artık. Şöyle iplerimde yeşil ve turuncu kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde altın başak 244 ve çizmeli 940 numara arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim sizlere. Şu şekilde 142 arkadaşlar. Diğer ipimin numarası da kolay. Çok zevkli bir model arkadaşlar yapımı. Umarım beğenirsiniz. Sizler de hemen modelimizi şu şekilde kenardan başlayalım arkadaşlar. Gerçekten değişik bir tarzda model arkadaşlar. Hemen iki zincirle tığladım ben alt kısmını. Üst kısmını da şu şekilde, çimenlerimiz çok farklı. Şöyle gözüküyor zaten. Şu şekilde gösterelim. İki zincirle tığladım. Üst kısmını da çimenini farklı bir şekilde yapacağız inşallah. İpinizi ilk önce tığ battığınıza sabitleyin arkadaşlar. Ya da sabitlemeden direkt tığınıza sabitleyin. İpinizi benim gibi başlayın. Bir kere tığınıza dolayıp şöyle herhangi bir tığ battısına batıyorsunuz. İki kere de çıkartıyorum. Hemen yanına tekrar giriyorum. Tekrar iki kere de çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. İkinci yaptığımız trabzanın içine giriyorum şu şekilde. Bakın. Şu şekilde oluyor. 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir tane tığ battı atlayıp ikincisine şu şekilde giriyorum. Hemen yanına tekrar batıyorum. 2 tane trabzan yapıyoruz yan yana. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ortadakine şöyle sabitliyorum. 1, 2 zincir çektim. Devam ediyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir tane boşluk bıraktım. İkincisini şöyle tepe kısmına batıyorum ben. Şu şekilde bakın. Modelimiz şu şekilde olmuş oluyor. Yakın çekim olduğu için arkadaşlar delikli duruyor modelimiz. Tülbent çok delikli gözüküyor arkadaşlar. Çok yakından çekiyorum çünkü şu anda şu şekilde 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir kere atlayıp ikincisine şu şekilde giriyorum.
Şöyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İkincisinin tam ortasına arkadaşlar battım. Şimdi burada 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir tane tığ battı atlayıp ikincisine giriyorum. Şöyle buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 yan yana 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 5 pardon. Şöyle 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen baştaki trabzanımın içine giriyorum arkadaşlar. Bu kısımda şöyle tersine çevirdim. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki tığımda bıraktım. Bir kere daha tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2 kere tığıma doladım. 3 tane tığımda ilmeğim kaldı. Onu hep birlikte çıkartıp 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle 3 tane ilmeğimin içinden alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Taban kısmına sabitledim şu şekilde. Sabitliyorum. Burada 3 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Sabitledim. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra 2. 2 tane ilmeğim de kaldı. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2 kere aldım. 3 kere, 3 tane tığımda ilmeğim vardı. Hepsini birlikte çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 3 ilmeğimin içinden şu şekilde alıyorum. Şöyle içinden doğru çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen taban kısmına sabitledim. Bu kısımda 1, 2, 3, 4, pardon, 3 zincir çektim. Aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi birden aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle tam orta kısmına girdim. Şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3. Aynı yere giriyorum. Bu işlemi bir kere daha yapacağım. Şöyle sıkıştırıyorum. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. Şöyle kameramı sabitlersem çok oynama yaptı. 1, 2, bir kere tığıma doladım. 1, 2, üçüncüde hepsini çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5.
Şöyle devam ediyorum arkadaşlar aynı işleme. 1, 2, 3. Bu şekilde aldım. Hemen trabzanımın başına ipimi sabitliyorum arkadaşlar. 2 zincirle çekmiştim arada. Yine 2 zincir çekip bir kere tığıma dolayıp bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısına 2 2 çıkarttım. Hemen yanına yine 2 2 çıkarttım. 5 zincir çektim. Hemen tam orta kısmına şöyle sabitledim. 1 2 zincir çektim. Bir tane tığ battı atlayıp ikinci tığ battısına 2 kere de çıkarttım. Yanına 2 kere de çıkarttım. 5 zincir çekip aynı işleme devam ediyorum arkadaşlar. Ben ipimi kopartıp geliyorum. Bana bu kadar yeterli arkadaşlar. Modelimi kurmak için hemen kopartıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar yeşil ipimi aldım. Şu şekilde alıyorum. İlk önce tığıma sabitliyorum. Modelimiz alt kısmı bu şekilde oluşuyor. Tersine çevirdim. Şu baştaki yaptığım pırpırlarımın içine 6 zincir çekerek batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bir sonrakine girdim. Sık iğne olarak 1, 2, 3, 5, 6. Hemen bir sonrakine girdim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bir sonrakine girdim. Şu şekilde düz kısmını çevirdim arkadaşlar. Bir zincir çektim. Yuvanın içine girdim. Bakın. Şimdi burada 7 tane ilmek alıyorum. Şöyle tığıma 7 tane ilmek alıyorum. 2, 3 çekmiyoruz arkadaşlar ilmeklerinizi. 4, 5, bakın 6, 7 tane ilmeğimi aldım. Bunları şimdi tek tek bakın tığımdan alacağım. 1, şöyle 2, şöyle 3, bakın 2 2 alıyorum. 3, şöyle 4, şöyle 5, 6, şöyle 7. Burada 1, 2, 3, 4, pardon, 4 tane zincir çekiyorum bu kısımda. Hemen ilk arama girdim arkadaşlar. Şimdi ara kısımlardan tekrardan bakın ilmeklerimizi alıyoruz. Hep ara yerlerden. Yine 7 tane ilmeğimi alacağım. 3, 4, 5, 6, şöyle 7 ilmeğimi aldım. Bakın. Şimdi yine tek tek alacağım bu ilmeklerimi de 1, sonra 2, sonra 2, tığımdakiyle beraber alıyorum. Sonra 2, şöyle elimle tuttuğum için arkadaşlar, bir de küçük oldukları için gözükmeyebilir. Tunus işi yapıyoruz şu anda. Şu şekilde çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen ilk arama girdim arkadaşlar. Yine 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki araya giriyorum. Şöyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir sonraki araya giriyorum. Sabitliyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4. Tekrar bir sonraki araya girip sabitliyorum bakın. Hep aralara 4 zincir çekerek batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Araya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Araya girip batıyorum. Şu şekilde. Şimdi bakın yan kısımdan doğru, yan taraftan doğru tekrardan aşağı ineceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın şuraya değil, hemen şu kısma tekrar batıyorum arkadaşlar. Yan taraftan doğru iniyorum çünkü. Yine bakın dip kısmına şuraya sık iğne olarak batıyorum. Şöyle battım şu kısma. Şimdi buraya, yani yan tarafa, şu ortadaki altı zincirli olan yere tekrar giriş yaptım. Sık iğne olarak battım. Şimdi burada da 7 tane ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı şekilde arkadaşlar burada yaptığım işlemi bu kısımda da yapacağım. Ben bunu kamera arkası yapıp gelmek istiyorum. Çünkü videomu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Aynı işlemi hem bu arada hem bu arada yapıyoruz. Arada geçiş yaparken sık iğne olarak geçiş yapıyoruz. Şu 6 zincir arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Gerçekten çok güzel ve kalıp gibi bir model oldu. Bu model istenmişti. Takipçim istemişti arkadaşlar. Ben de paylaşıyorum. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Aralarda sadece sık iğne yaparak geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Bunu 8 tane ilmekten yapmıştım arkadaşlar. Bunu da 7 ilmekten yapmıştım. O yüzden bir tık daha büyük duruyor arkadaşlar bununkiler. Normalde 7 tane ilmekmiş. Sonradan fark ettim onu arkadaşlar. Ben 8 ilmek bu şekilde oluyor. 7 ilmek de bu şekilde oluyor arkadaşlar. İkisini de göstermek istedim. Hiç sökmeden sizler farkı görün istedim arkadaşlar.
İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar modelimi. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.